Merhaba arkadaşlar. Bugün kuzenimle yapı kapışması oynayacağız. Şimdi şuna bastığımda gelen şey, evet. Ev. Tamam. Ev gelmiş arkadaşlar. Şimdi gidelim ev yapalım. Burası senin o zaman. Şimdi gidiyorum, ev yapacağım. Ev yaparken şimdi şu eşyaları alalım. Hmm. Güzel bir ev yapacağım. Şunu aldım. Gidelim. Şimdi şöyle koyalım. Hepsi tamam. Şöyle koyalım, koyalım. Şöyle koyduk. Benimki ne? Tamam. Şimdi biz çocuğuz. Böyle geldik, geldik. Bu masa var. Burada annemiz yemek getirecek, biz de yiyeceğiz. Buzdolabında buzdolabı falan böyle. Evet, buzdolabını yumurtayı koyduk. Hemen böyle yapalım. İçine de yumurta mı et mi ne koysa koyak. Et koyalım, et. Sonra kuzenimiz çocuk olacak. Gelecek buraya. Bakacak. <laughs> Tamam, güldü. Evet, çocuk olacaksın, geleceksin. Oo. Ne? Nasıl? Hayır, hayır. Tamam, sen kazandın. Zaten nasıl yeneceğim ki seni? Buraya. Yemin et. O zaman ben şunu alayım. Benimki bitmiyor. Tamam. Benimkine bakalım. Ben seninkine daha asıl. Bekledim de Ender ejderhası yumurtası nerede? Yok. Hayır. Hayır, kaybedemem. Kaybetmeyeceğim. Aha, burada. Nerede olduğunu unutuyorum ya. Ha, burada.
Şimdi sıra setimizde. Kullan. Ve de kullan. Ve kullan. Ve kullan.
Bir dakika.
İki dakika e, tamam bitti ki. Şuradan bir kılıcımızı alalım. Tamam. Bitti benimki.
Hayır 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 hayır.
Hii, hayır tabii. Tamam. Ben neden set ettim? Neyse. Camı da eklemeyek be, boş ver. Aslında ekleyeyim de yok. Dur dur dur. Tamam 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 dur. Dur dur camı ekleyeceğim, tamam tamam. Ay. Ee, şimdi nerede camımız? Cam cam cam.
Aslında kılıçları açacağım.
Az önce camdan <laughs> ses gelmişti. Ama şimdi sıra camda. Ben camı bulamıyorum. Ee, şurada mıydı? Neydi? Aa, galiba buradaydı. Aha, buradaymış.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bir dakikada yapabilir miyim? Yanlış bir yer. Lan. Tamam. Bitti mi? Çok az camı ekleyeceğim.
Bir dakika bekle.
Bitireyim bitirdim hatta.
Benimkini bekle.
Kılıcımı çektim. Bom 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 bom. Yok kılıcım.
Hayır.
Hmm, um, um, dum, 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 dum. Çok güzel oldu. Şöyle geleceğiz, geleceğiz. Daha uçalım. Ya da şuradan gidelim. <laughs> Tamam. Şimdi buradan geçelim. Oo, evi var, ejderha yumurtası var. Sonra benim. Evet. <laughs>
Benimki bir. Bitti, zamanımız bitiyor.
Tamam kaç? sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Bak sadece ejderha yumurtası gördüm.
Ay.
Ben geldim.
Gel. Bak Sercan. Ejderha yumurtası koydum.
Bekle geliyorum.
Top oynayacağım.
Geliyorum bekle. Gel.
Ejderha yumurtasıyla top oynayacağım.
Burada bir tane ağaç var. Bekle gel.
Evet, top oynuyorum.
Şimdi hemen burada bahçe var. Hadi bahçeden girelim şöyle.
Evet.
Şöyle.
Evet, buradan gel. Mutfak, mutfak, mutfak.
Burada masa var.
Bak.
Ee, masa biraz boş.
E, yapacak bir şey yok. Burada etimiz var ki.
Aa!
Bak çok güzel değil mi?
Yeni bardak.
Hemen oturalım.
Ee, televizyon mu?
Evet. Evet. Şimdi burada çok güzel değil mi? Bak setimiz. Gel. Oh. Edebiliriz. Mükemmel. Değil mi? Bu kadar.
Burada da bahçe var. on üzerinden
Aa, ağaçlar büyümüş.
on üzerinden altı.
Niye?
Ee, ev çok klasik. On detayları.
Ya sana gelelim.
Burası ne alaka be?
Ne?
Ya boşuna büyük yapmışsın evi.
Niye?
O zaman gel benimkine.
Tamam, seninkine gelelim.
Aa, senin yumurtan çıkmış.
Yok, ben bundan top oynadım da biraz.
Gel benim mutfağa bakalım.
Oha!
Gel.
Oğlum çok güzel yapmış.
Beni takip et, beni takip et, tanıtacağım.
Tamam.
Ağaçlar, ağaçlar.
Oğlum çok güzel olmuşsun.
Burada bir tane yumurtamız var, gel. Burada inek.
Top oynay...
Hayır, yumurta var, odun var ya.
Özür dilerim. Tamam tamam boş ver.
Neyse tamam gel, boş ver. Burada inekler var.
Evet.
İneklerimiz.
Evet.
Şurada tavuk ve atlar var. Burada nether portalımız.
Giyin şaka.
Burada ise end portalımız var.
Giyeyim mi?
Şimdi gel evimize iki yerden çıkabiliriz. Gel.
Tamam. Çok güzel olmuş.
Burada böyle sandıklar var falan.
Evet.
Burada sihirbazlar falan.
Güzel. Çok güzel. Bunu sen nasıl yetiştirdin? Hile mi yaptın?
Yok.
Tamam.
Nasıl yapıyorum? Sandıklarımı falan içini dolduramadım.
Tamam.
Zaman yok.
Tamam.
On üzerinden kaç veriyorsun?
Onun üzerinden dokuz buçuk. Ay dokuz.
Abi.
Birini, bir puanı nereden kırıyorum söyleyeyim mi?
Nereden?
Ayıp olmasın diye. Şaka şaka, onun üzerinden on.
Tamamdır o zaman. Ben kazandım.
Evet. Bu turu sen kazandın. Tamam, diğer tura geçelim.
Geçeceğiz ama önce şunları silmem.
Hmm. Geçiyor.
Ama diğer diğer tur için arkadaşların haberin olmasın abi. Araştırıp videomuzu bitirmek istersen.
Evet. Acaba neler varmış merak ettim.
Gel neredesin?
Bakalım.
Nerede?
Araba varmış. C ya, creeper varmış ve motor varmış. Çok güzel.
O zaman gel paylaşalım.
Evet. Ve arkadaşlar bay bay.